Film afişlerini tahmin edelim.
Yeşilçam film afişlerini tahmin ediyoruz.
Üstteki bildim Çiçek Abbas.
Evet.
Aşağısındaki İbo ile Güllüşah.
İbo ile İbo ile Güllüşah mı gerçekten?
Evet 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 doğru onlar.
Bakalım İbo ile Güllüşah mı İlke Mucize? İlke Mucize.
Atışıyor, atışıyorlardı hatta şeyde Çiçek Abbas'ta.
Çok yakıştı göstereyim mi?
Şener Şen ve İlyas Salman aşağıda. Oku bakalım İlke Mucize gerçekten doğru mu?
Çiçek Abbas İbo ile Gül Gülüş.
Güllüşah.
Öbür soruya geçiyoruz İlke Mucize.
Şener Şen kim ya? Ha ha ha. Dur. Ah üstteki Şener.
Şener Şen.
Şey, dövüyorlardı, soyuyorlardı sonra.
Film şey oluyordu ya oluyor ya. Ha.
Kemal Sunal.
Namuslu.
Namuslu namussuz.
Aşağıdaki de
Aşağıdaki kılıbık mıydı o? Kılıbık mı?
Kılıbık olabilir mi arkadaşlar? Kemal Sunal'ın filmi.
Kılıbık mı? Ah, kızım.
Acaba Kılıbık mı bakalım?
Kemal Sunal bir de.
Üstteki namuslu namussuz. Ha işte evet kılıbık.
İlke sen oku. İlke sen oku.
Namuslu kılıbık.
Evet.
Namuslu kılıbık.
Namuslu kılıbık.
<laughs>
Namuslu kılıbık. Kılıbık kılıbık. Dur.
Bakalım öbür soruya geçiyoruz.
Bu ne?
Üstteki süt kardeşler galiba. Yok. Ay üsttekini sevmiyordum bir türlü ya. Öbürü al yazmalı. Üstteki neydi? Üsttekini hiç izlemedim.
Tamam.
Sevmiyordum ya.
Üstteki şey arkadaşlar bence şekerpare olabilir mi?
Ha olabilir. Sevmiyordum çünkü ilgimi çekmiyordu o filmi.
Şekerpare, alttaki de
Al yazmalım. Selvi Boylum al yazmalım.
Selvi Boylum Al Yazmalım.
Türkan Şoray, Kadir İnanır.
Evet, devam ediyoruz.
Evet, Şekerpare, Selvi Boylum al yazmalım. Şekerpare'yi hiç izlemedim ya. O kadar tekrar hep kısıp kapatıyordum.
Ama çok güzel bir film olsun.
Bilemedim hiç. Konusunu bile bilmiyorum hani.
Ve başka bir şeye geçiyoruz filme.
Ha. Şey üstteki
Neşeli Günler mi Bizim Aile mi?
bizim aile.
Emin misin? Aşağıdaki de
Şey köyden şehre.
Köyden indim şehir olabilir mi? Altın vuruyorlar filan. Emin misin?
Tamam o değil mi? O.
Bakacağız şimdi son saniyeler.
Bizim ailede bizim aile değil mi üstteki ya? Neşeli aile mi yoksa?
Neşeli Günler mi? Bakalım.
Neşeli günler mi?
<laughs>
Değil. Bizim aile. Bak köyden tamam bak bildim.
Evet.
Bakayım bizim aile.
Şeyde kaldım. Ya bizim aile ya Neşe, Neşeli Günler o değildi çünkü.
Bitti.